Arkadaşlar, ben böyle buzluktan çıkardığım sarmalarım vardı. Onları pişireceğim. Nasıl pişireceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Güzelce ben bunları bir yerleştireceğim tencereme. Soğuk suyla bolca yıkayacağım. Buzluk kokusu gitsin diye. Ondan sonra tekrar üzerine soğuk su koyup pişireceğim inşallah. Hep birlikte göreceğiz. Evet, birisini boşalttım. Tencereme birazcık da bunun üzerinden koydum ama tencerem doldu. Dolsun, bu piştikçe ısınacaktır. Gördüğünüz gibi hemen kendisi zaten tek tek oldu. Böyle birkaç salladım mıydı hepsi de zaten düzeliyor. Şimdi üzerine soğuk su koyup yıkayacağız. Evet arkadaşlar, böyle bol soğuk suyla bir sudan geçireceğim. Gördüğünüz gibi buz kokusu gitsin. Ondan sonra sıvı yağ ekleyeceğim üzerine. Ve ocağa koyacağım. Bir tık kaynadıktan sonra altını tamamen kısacağım. Ve yavaş yavaş pişireceğim inşallah. Gördüğünüz gibi yapraklarım çok güzeldi. Onun için fazla pişmesine de gerek yok. Ocağıma aldım. Çok az bir şey su koydum. Çünkü kendi de suyunu salacaktır. Üzerine sıvı yağ koyuyorum. Bir tek tık da limon tuzu atacağım içine. Üzerini kapatacağım bununla. Ağırlık versin. İlk önce bir tık kaynatacağız inşallah. Ondan sonra altını tamamen kıstıktan sonra yavaş yavaş bir saat kadar filan, belki 1,5-2 saat bir tadına baktıktan sonra, kontrol ettikten sonra pişireceğiz inşallah.
Sarmamız pişti arkadaşlar. Pamuk gibi oldu. Hiç buz kokusu yok. Denemenizi tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.